Çevirmen robot.
Kumsalda geçirilen tembel bir gün gibisi yoktur.
Bu nemli havada nefes alıp rahatlamak çok güzel. İlk defa kendimi tamamen rahat hissediyorum.
Merhaba çocuklar. Şimdiye kadarki en müthiş icadımı tamamladım. EÇ ile tanışın. Evrensel çevirmen. Bütün dilleri bizim dilimize çevirmek için tasarlandı. Size tanıtmama izin verin.
Benim yemeğimi önceden çiğnemiş olman çok kötü.
Çalışıyor.
Bunun geldiğini görmemiştim.
Ha, hala konuşuyor.
Sanırım bu şey biraz önce kuşları çevirdi.
Söylediğin şeyin çevrilmesine gerek olmadığı için EÇ de senin kastettiğin şeyi çeviriyor.
Bunun için icat etmedim ama teşekkürleri seve seve kabul ederim.
Bu harika Tails.
Bu çok saçmaymış.
Benim düşündüğüm bu değildi ama.
Dostum, fena yakalandım.
Tails, sanırım biraz daha geliştirmen lazım.
Eğer bu şey metal ağzını kapatmazsa sanırım onu parçalayacağım.
Bekle, bu şey aklımızı mı okuyor?
Bekle, bu şey aklımızı okuyor.
Çık kafamın içerisinden.
Çık kafamın içerisinden.
Tamam, tamam, sakin ol Sticks.
Sakin ol şaşkın.
Ha?
Bu hoşuma gitmedi.
Üzerine alınma Sticks. Knuckles bunu söylemek istemedi.
O çok da akıllı sayılmaz.
Ah!
Tails, bence bunu kapatman iyi olacak. Çok hassas şeyleri açığa çıkarmak istemiyoruz.
Şu şeyi kapat yoksa Sonic'i mecbur.
Ne diyordu?
Hiçbir şey. <laughs>
Çok ilginç. Görünüşe göre Tails'ın yeni icadı Sonic ve arkadaşları arasında sorun çıkardı.
Evet, pek anlaştıkları söylenemez.
Bu bana bir fikir verdi. Eğer gerçeğin yerine geçebilecek sahte bir robot yaparsam istediğim her şeyi söyleyebilirim. Kısa sürede birbirlerine düşerler ve grup dağıldığında onları tamamen ortadan kaldırabilirim. <laughs> Benimle birlikte gülmeyin.
Vay EÇ. Arkadaşlarım normalde icatlarıma bayılır. Seni sevmediklerine inanamıyorum.
Kendimi suçluyorum.
Hayır, hayır. Ortada bir suçlu varsa o da benim. Ne de olsa seni ben... Bir dakika. Sen benim düşündüklerimi mi söylüyordun?
Kendimi şaşkın gibi hissediyorum.
Yarın her şey daha güzel olacak. Söz veriyorum. İyi geceler EÇ.
Tamam. Dün işler kötü gitti ama bugün...
Tails, bence EÇ'yi kapatman hepimiz için iyi olacak.
Amy Rose tam bir şaşkın.
Aa, demek şimdi bunu düşünüyordun.
Ne? Hayır. Hiç de bile.
Ah, sana inanamıyorum.
Ve saçları kokuyor. Şampuan olarak ne kullanıyor?
Yoğurt mu acaba?
Neden bunu söyledin ki?
Ama ben böyle bir şey demedim. O dedi.
Tabii ki demedin.
Ben şaşkınım.
Hey, ben şaşkın değilim.
Ve ayrıca çirkinim ama Sticks benden daha çirkin.
Oh, çekil üzerimden.
<laughs> Bu harika gidiyor. <laughs>
Doktor Eggman bir dahi.
Hey, seni sevdim.
Beni bir tek sen anlıyorsun.
Sanırım bunu yeterince izledik.
Hadi ekranları kapatıp Doktor Eggman'e iltifat etmeye yoğunlaşalım.
Kirpi Sonic, benimle ilgili böyle kötü şeyler düşünmene inanamıyorum.
Benim yerime bu makineye mi güveniyorsun yani?
Biraz bekleyin. Kim bana şaşkın dedi? Ben mi yani?
Anlamıyor musunuz? Yapmamızı istediği şey bu. Robotların aramızı bozması yakındır.
Senin için yaptığım her şeyden sonra benimle ilgili böyle düşünüyorsun.
Öyle bir şey
Neden hala?
Arkadaşlarımın birbirleriyle ilgili böyle şeyler düşünmeyeceğini biliyorum. Belki de EÇ bozulmuştur. Bu da ne? Ben bir hoparlör yüklememiştim ki. Arkadaşlar durun. Kandırıldık. Eggman EÇ'yi almış ve kendi sahte makinesine koymuş. Gerçek EÇ'yi kurtarmalıyız. Siz de onu kurtarmak istemiyor musunuz yoksa?
Sorun şu ki dostum, o robot bize sürekli sorun çıkarttı.
O kötü bir robot, size söylemiştim.
İyi, ne olduğunu anlıyorum. Gidip kendim alırım o zaman.
Bir dilim daha kek ister misin?
Ne kadar güzelmiş. Umarım kimse üzerine oturmaz.
Eggman!
Bu şeyin üstüne inmek güvenilirliğimi gerçekten yaraladı.
Şimdi olmaz EÇ. Bana robotumu geri ver.
Vermezsem ne olur?
Bu güzel bir soru.
O mavi kirpi nerede? Ve diğer arkadaşların?
Tek başıma geldim. Robotumu geri almak için seninle anlaşmaya geldim buraya.
Anlaşmak mı? Genelde biri kaybedene kadar ki bazen ben bazen siz kaybeder, yani yarı yarıya diyelim. Mücadeleye devam ederdik.
Bunun doğru olduğunu ve senin her zaman kaybetmediğini varsayalım. Robotumu bırakırsan senin laboratuvar asistanın olarak çalışabilirim.
Güzel bir teklif. İki mekanik dahi aynı çatının altında kazanma yüzdemi rahatlıkla yarı yarıyanın üstüne çıkartabilirim. Bunu ikimiz de kabul etmiştik.
Öyleyse anlaştık mı?
Orbot bir anlaşma yazacak. Bu çok güzel olacak. Sonic'in arkadaşlarından biri ona saldıracağım cihazları tasarlarken bana yardım edecek.
Bu çok zekice patron. Sonic ona saldıranın kim olduğunu anlamayacak.
Bekle biraz. Sonic senin kayıp olduğunu anladığı anda şu kapıdan içeri girecektir. O ve arkadaşları bütün eğlencemizi mahvedecek, biliyorum.
Bunu çoktan düşündüm. Sen EÇ'yi bırakırsan ona bunu yapmaması için bir mesaj yollayacağım.
İyi fikir 2 numara.
Ben 2 numarayım sanıyordum.
Hadi oradan. Senin sıralamada nereye düşeceğini hesaplamak için bile bir bilgisayara ihtiyacım var. İyi ki bir bilgisayarım var. 347.
Merhaba dostlar, ben Tails. Eggman'le birlikte kalacağım. Beni kurtarmanıza gerek yok. Tamamen güvende ve mutluyum.
Tails'ın kaybolan robotu geliyor.
Onu bulduk. Tails'ı gördüğümüzde uzun süre onu aradığımızı söyleyelim.
Ya da bunu geri dönüştürüp üzerine soğuk bir duş alır ve kimseye söylemeyiz. Ne? Yalnızca bir fikirdi.
Merhaba dostlar, ben Tails. Eggman'le birlikte kalacağım. Beni kurtarmanıza gerek yok. Tamamen güvende ve mutluyum.
Robotumu kurtarmak için Eggman'in sığınağına sızdım. Harikaydı. Beni görmeliydiniz. Her neyse gelip beni kurtarmalısınız. Güçlük çıkardığım için üzgünüm.
Vay canına. EÇ gerçekten işe yaradı.
Belki de düşündüğümüz kadar kötü bir icat değildir.
Evet, yine de güvende olmak için onu parçalamalıyız.
Bunun için vaktimiz yok. Gidip Tails'ı kurtarmalıyız.
Tails, iyi biri ol ve matkabınla şuradaki çıkışı tamir et.
Aa, bu çok güvenli görünmüyor.
Evet biliyorum. Bu yüzden senin yapmanı istedim. Bir asistanımın olması iyi oldu. Ne?
Buraya arkadaşımızı senin kötü emellerinden kurtarmaya geldik.
Ne? Hayır, Tails ve ben bir anlaşma imzaladık.
İşte imzalanmayı bekleyen laboratuvar asistanı anlaşması.
İyi. Neyse ki her zaman için bir B planım var.
Amy, dikkat et! Ah, ucuz kurtulduk.
Seni kurtardığım için çok mutluyum.
Oo.
Ah, olamaz. Ah, hayır.
<laughs> Tails, foton bombalarını çalıştır. Ah, yanlış kişi.
Sticks, Knuckles'a pasla.
Hayır. Ah.
Beni kurtardığınız için sağ olun.
Hey, EC olmadan asla başaramazdık.
Sanırım bugünden itibaren EC ile bir sürü maceraya atılacağız.
Katılıyorum.
Bu robotu paramparça edeceğim.
Kusura bakma Tails, yapılması gerekiyordu.